Herkese merhaba. Bugün çam ormanlarıyla çevrili, mavi ve yeşilin buluştuğu doğa harikası Muğla'nın güzel ilçesi Marmaris'teyim. Buraya bisikletimle geldim. Tüm bu güzellikleri size bisikletimle gezerken göstereceğim. Hem doğaya yakın olup hem de birçok imkanın bir arada olmasını istiyorsanız Marmaris yaşamak için doğru seçim olacaktır. Sizce burada yaşanır mı? Videonun sonunda yorumlarınızı bekliyorum.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Marmaris'in nüfusu yaklaşık 100 bin. Muğla merkeze 1 saat, Akyaka'ya yarım saat, Datça'ya 1 saat 15 dakika, Dalaman Havaalanı'na 1 saat 20 dakika, Bodrum'a 2 saat mesafede bulunuyor. Marmaris'in merkezi kalabalıktır. Kalabalıktan uzak olma isteğiniz varsa çevresinde birbirinden güzel mahalleleri ve köyleri var. Mesela Bozburun, Selimiye, Orhaniye, Turunç, Söğüt, İçmeler. Buralarda kışın tam anlamıyla doğayla baş başa kalabilirsiniz. Marmaris'te kordon boyu uzanan 11 kilometrelik bisiklet yolu var. Hatta yalnızca kordonda değil, birçok ara sokakta bile bisiklet yolları mevcut. Tüm işlerinizi bisikletinizle rahatlıkla halledebilirsiniz. Merkezde otopark sorunu olduğu için ve çevreye faydalı olmak adına bisiklet veya toplu taşıma kullanmak hayatınızı hem güzelleştirecek hem de kolaylaştıracaktır. Deniz her yerde olduğu gibi merkezde çok temiz değil. Fakat yakın çevrede eşsiz güzellikte koylar bulunuyor.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong.
Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Marmaris, Türkiye'nin en gelişmiş turizm bölgelerinden biridir. Marmaris Marina, denizde 720 yat kapasitesine sahip. Mavi yolculuğa Marmaris'ten çıkabilirsiniz ve günübirlik gezilere katılabilirsiniz. Feribotla Rodos Adası'na bir saatte gidebilirsiniz. Marmaris sınırları içinde birçok antik kent bulunuyor. Kale ve marinanın bulunduğu bölüm tarihi kent merkezi olarak adlandırılıyor. Marmaris'in gece hayatı çok hareketli. Burada eğlencenin adresi Barlar Sokağı. Özellikle liman kısmında olmak üzere Marmaris'in her yerinde birçok kafe ve restoran bulunuyor.
Marmaris sadece yazın değil, kışın da çok kalabalık olan bir yer. Kışın yine hemen hemen bütün mekanlar açık oluyor ve hepsi dolu oluyor. Fakat pandemi dolayısıyla maalesef şu anda hepsi kapalı. Mağazalar, AVM'ler ve tüm marketler var. Bilinen birçok marka burada mevcut. Bankalarda, bankamatiklerde ve devlet dairelerinde büyük şehirlerdekinin aksine sıra beklemeden işlerinizi rahatlıkla halledebilirsiniz. Geriye kalan zamanda da güzel manzaralara karşı kahvenizi yudumlayabilirsiniz. Çocuklu bir aileyseniz Marmaris'te devlet okulları ve özel okullar bulunuyor. Marmaris büyük bir ilçe. Diğer ilçe, kasaba ve köylere göre iş bulma imkanınız daha yüksek. Ancak yine de turistik bir bölge olduğu için özellikle 12 ay iş bulma ihtimaliniz düşük olabilir. Buralara yerleşmeden önce mutlaka gelip iş imkanlarını iyi araştırmalısınız.
Çok özel tedavi gerektiren bir rahatsızlığınız yoksa Marmaris'teki özel hastaneler ve devlet hastanesi sağlık açısından yeterli. Burada köylüden aldığınız meyve sebze, süt, yumurta ile ve Marmaris'in meşhur çam balı ile beslenerek eminim sağlığınız da yerinde olacaktır. Dolmuş ve otobüslerle şehir içi ulaşımını sağlayabilirsiniz. Kent kartınız varsa indirimli fiyatlardan yararlanabilirsiniz. Bisikletle veya yaya olarak karşıdan karşıya geçerken bütün araçlar duruyor. Sizin geçmenizi bekliyor. Sıkıntısız olarak kordonda da, şehrin iç kısımlarında da rahatlıkla bisiklete binebildim. Yani burada yaşarsanız tamamen bütün işlerinizi bisikletle halledebilirsiniz. Evet, çok araç var ama araçlar bisikletlilere ve yayalara çok saygılı. Marmaris'te doğalgaz yok. Isınma, klima veya soba ile sağlanıyor. 37 yıldır burada kömür yakmak yasak. Daire tipi evlerin kiraları ortalama 2000 TL'den, satılık evlerin fiyatları ise 400-500 bin TL'den başlıyor. Satılık müstakil evler 700-800 bin TL'den başlıyor. Bu fiyatlar evlerin konumuna, büyüklüğüne, yapılı yapısız oluşuna göre değişiyor.
Şu anda pandemi nedeniyle bisiklet kiralayamıyorsunuz. Bisikletlerin hepsini kaldırmışlar. Marmaris pandemi döneminin en başarılı 10 belediyesi arasına girmiş. Gerçekten de maskesiz kimseyi göremiyorsunuz. Önlemler çok sık alınmış. Bu yüzden de Marmaris'te vaka sayısı da oldukça düşük.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Eğer Marmaris'in merkezinde yaşamayı düşünürseniz küçük bir şehir yaşantısını tercih etmiş olacaksınız. Fakat çok daha doğal yaşamak isterseniz Marmaris'in çevresinde çok güzel köyler ve mahalleler var. Oralarda da yaşanır mı yaşanmaz mı görmek, gezmek isterseniz aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Bu tarz yerlere yerleşmeden önce yaz kış gelip görmelisiniz. Kışın fiyatlar çok daha uygun oluyor. Özellikle apart otellerde oda tutabilir veya 2-3 ay ev kiralayabilirsiniz. Gerçekten emin olduğunuzda yerleşmeniz çok daha doğru olacaktır. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca Instagram sayfamdan da beni takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.